Arkadaşlar ezan ses için özür dilerim. Telefonda neden oynayamadım size. Çok özür dilerim, ekran kırıldı. Yaptırmaya gittik. O an çok üzülmüştüm. Arkadaşlar şimdi şuradan şey alıyoruz ayarlardan ve bugün bir, bir günde map map'te hayatta kalmaya çalışacağız. Siz anladınız. Ses için de özür dilerim. Uzaklaşabilirim isterseniz. Ya da uzaklaşıyorum. Şimdi şuraya yazıyorum. İlla game mode. Şuraya game mode game mode. He, yanlış yazdım. Game mode G mode C L T V. Nasıl yazacağım ya? Onu anlayamadım. Ulan böyle yapınca olmuyor mu? Mantık hiç anlayamadım. Ben şuraya ne yazacağız o zaman? A, G, M mod C L A T V. Heh, şimdi yaratıcılık modunu aldık. Bir gazma alıyoruz. Hmm. O kadar kod da bilmiyorum. Minecraft kodu. Yanlış demiştim. Oyuna devam et. Sonra ben bu Minecraft'ı hiç anlamadım. Heh, neredeydi? Gazma. Yani bugün de ayağım çok kötü acıyor. Arkadaşlar. Bugün map'i kıracağız. Ayrıca video çekebilirim o yüzden. Ama özür dilerim. Şuraya yazıyorum. Yine aynı kodu. Yanlış yazdım. Şuraya. Game mode su su viva. Bu sefer öyle değil.
Heh. Şimdi ayarladık. Elmas kazmayla bu map'i arayacağız. Ha, bir demir var. Hmm. Şimdi hmm. demir kazalım. Arkadaşlar. Bugün map'i bozacağız. Birazcık maden toplayalım. <laughs> Bu map'in sonu ne? Var mı? Onu merak ediyorum. Ses gelirse özür dilerim. Aa, burası nereye gidiyor? Heh. Bilmem. Kıracağız her yeri. He, anladım, korumasınız. Ben kaçayım. Korumaları ben hiç sevmem. Vallahi. Yemek de alabilirizdik. Ama madenler çok iyi valla. Şuradan bir çevirelim demirleri. Grafta. E, bunlar demir. Biz burada hayatta kalırsak. Bir şey demezsin değil. Ben kaçayım. Okçular beni öldürecek. Ben bu map'i bozmadan gitmiyorum. Arkadaşlar. Map'i gidiyoruz. Ses geldiği için özür dilerim. Şimdi taş. Buradan birazcık taş toplayalım. Bak şurada yazıyor ya, bir map. Creative modu yapabilirsin diyor. Falan diyor. Şimdi oralardan bir şey topladım ya. Neydi o? Heh, bu um, kuars bloğu. Lav yapma. Lav yapma. Lav. Lav. Yapma. Lav. Hmm. Birazcık şey toplamamız lazım, anladım. Birazcık elmas kazmayla yapacağız. Map'i bozmadan. Map'i bozduk arkadaşlar zaten Generative modda. Yani Minecraft'ın modlarını yine indirebiliyorsunuz. Ne bu? Bu da beton. Kuvars. Tamam. Bununla ben işimi yapabilirim. G tarafı geçiyoruz arkadaşlar. Ya, ya da geçemiyoruz.
Bir, bir gelme lavcım. Lav gelme, orada dur. Eh lavcım orada durur musun? Hı, teşekkürler. Buradan geçme şansı yakalayabildik. Burası neresiymiş nedir? Arkadaşlar işte burası end. Buradan da basıyorsunuz, ne geliyor? Nether Dimension. Sandık. Gel gel. Gel öldüreyim. Gel gel. Öldüreyim. Ben de. Heh. Heh. Kırıcın nerede? Kömür verle. Birazcık yakın. Heh, en. Öyle işte birazcık en tasımı toplasak. Ben ne yaptım? Su su. Bu tarz tuz kötü. Bunu öğrendik şimdi. Bir ışık kaynağı lazım. Heh. Heh, yanlış yere. Ya bu da Minecraft marketinden ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz ama ücretsiz de çok kötü. Heh. Neredesin? Korkmaya başladım da. Ben obsidyen toplayacağım. Ben biraz nedir lan eşya aldım gidiyorum. Bunlar kötü. Bunlar kuvars demek he? Ben kuvars severim. Gelmesinler diye. Yemesinler kuvarsı. Ben birazcık nedir taş toplayacağım. Taş bitti. Hı. Hı. Maden topluyoruz ya.
Şu özelliği. Ben ku. Hmm, blok nerede? Mavi beton. Düğmeyi de yaptık. Şuradan şöyle geçelim. Arkadaşlar işte şimdi ses geliyorsa ayağım buraya bir buton mu koyacağız ya? Hmm, koyarım o zaman. Bir şey vermedim. Kuvars bloğu, kuvars, kuvars, kuvars. Burada ne var? Yine aynı. At. At, at, at. Tamam. Ben buradaki bütün butonları yok işte. Sen Wither'ı seversin. Severim abi. Ben Wither'ı severim. Ben Wither'ı çok severim. Ben birazcık yemek alabilir miyim? Ben gideyim. Ben kill çekebilir miyim? Buradan. Bir de arkadaşlar. Ee, hmm, arkadaşlar. Ya Minecraft'ın oturumu ücretsiz. Canım gitti orada. Kaldı. Şu özelliği açık, açık yapsaymışım. İyi ki burada ölmüşüm. Karnım acıkmıştı, sonra kil çekelim. Ve su ayarlı yapalım mı? Kazma nerede? Ver su kazmayı. Çıkamıyoruz ya. Ef, birazcık kaçırdım da. Ama arkadaşlar şimdi şuradan H P G M D nasıl yazılıyordu? L Var demek. Ya. Şunun ayarlarından girelim ayarlar. Ateş dost. Dost. Heyleri etkinleş. Envanteri koru. Ben envanterimi korumayı her zaman severim. Şimdi bu map, map nereye, map nereye gidiyor?
Ama ve o şurada spawn point çekebiliyoruz. Biraz mesafe koyalım. Ya bunun da hiç etkisi yok ki. Olsun yine de. Sonsuza kadar mı demir? He, anladım. Hı, tamam. Biraz ben modlama mesela bilmiyorum. Bir de ben arkadaşlar şey oluşturuyorum Minecraft oturumunu. Siz oturabilirsiniz, oluşturabilirsiniz, <laughs> oluşturabilirsiniz. Hmm. Kolay zaten. Hmm, kolay. Hmm. Ben açtım şurada. Kredi kartı numarası istemeyecek. Her şeyi yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Ben de buradan satın alıyorum ücretsizleri. He, burada ücretsizler zamanı. Ücretsiz diye bir şey mi gördüm? Ücretsiz. Bakayım ne varmış. Ücretsiz. Hmm, sonra indirelim. Satın alınıyor, istemedi sürüyor diye de bir şey olmaz yani arkadaşlar. Korkmayın. Korkuyorsanız da yapmayın. Yazıyor işte yukarıda. Ama um, paranız gitmiyor, haberiniz olsun. Korkanlar varsa yapmasın. Ya da yapmayın, ben tercih etmem. Ederim de. İsteyenler tabii. İstemeyenleri dünya yorustur. İstemeyenleri bilemem. Em, em, hmm. Beş yaptım. Hayatta kalma normal. Üye Tom D. İ. Ben hile her zaman gündüz hayır. Neydi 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 diye sorun yani doğrusu. Bu hile yok ya. Envanteri koru zaten açıkmış. Ne diyor Beta satın. Ben Beta satın almadım ki. Kendisi uyduruyor.
Hadi arkadaşlar gelsin. Hmm, bu modu bilemiyorum. Çiftçi modu herhalde. Konuşan kedilerdeki. Nasıl crafting table ya? Bakayım nasıl bir crafting table? Gerçekte üçte. Hiçbir şey gelmiyor. Crafting table gitti ama. Heh. Ben hiç anlayamadım ama çok gerçekçi. Yani siz evleri seviyorsanız bu map'i indirmelisiniz. Sevmiyorsanız da indirmeyin. Aa, perde de çok güzel olmuş. Herhalde. Aa, duş kabini. Bu ne? Bunu bilmiyorum, hadi yıkanalım. Nasıl yıkanacağız? Yüzümüzü yıkayalım. Öyle işte, gerçek Minecraft gibi. Heh. Koy bir tane mermi. Koydum. Bizi kırabiliyoruz. Onu sevdim. Ben yine her map'i bozarım. Ama bu map'i bozmayacağım. Ben bu map'i sevdim. Takas mı? Anladım. Bu da köylü. Çok gerçekçi. Arkadaşlar bu modu oynayabiliriz valla. Ben bu modu çok sevdim. Valla. Ben bu moda on üzerinden on veriyorum. Ama bir şeyle çıkabilirsiniz. Basın bir dakika.